Dünyanın birçok ülkesinde elektrikli otomobillerle ilgili çalışmalar hız kesmeden devam ederken Türkiye'de bu konuda değerli bir adım atıldı ve yerli otomobil geliştirildi. Yerli otomobil ile ilgili öne çıkan noktaları sizler için derledik. Öte yandan yerli otomobilde önemli gelişmeler de yaşandı. Çevre ve iklim dostu elektrikli araç kullanımının yaygınlaşması için yeni yapılacak binalarda elektrikli şarj ünitesi koyma zorunluluğu getirildi. Türkiye'nin otomobilinde üretim süreci devam ediyor. Türkiye'nin Otomobil Girişim Grubu Gemlik tesisinde üretim ve montaj hatlarının kurulması ile iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde ilk seri otomobilin banttan indirilmesi hedefleniyor. Gemlik tesisinde üretim kapasitesi yıllık yüz yetmiş beş bin adede ulaştığında toplam dört bin üç yüz kişiye istihdam sağlanacak. Türkiye'nin Otomobil Girişim Grubu Gemlik tesisinin üst yapı çalışmaları, Yapı Merkezi tarafından Ocak iki bin yirmi birde başlatıldı. Tesis bir virgül iki milyon metrekarelik alan üzerine inşa edilecek ve tam kapasiteye ulaştığında iki yüz otuz bin metrekare kapalı alana sahip olacak. İlk seri otomobil, iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde banttan inecek. Türkiye'nin Otomobil Girişim Grubu bünyesinde yüz yetmiş beş bin adet yıllık kapasiteye ulaşıldığında dört bin üç yüz kişi istihdam edilecek. Çok merak edilen konuya gelelim. Üretim başlangıcında yerlilik yüzde elli bir olacak. iki bin yirmi beş yılında yerlilik oranı yüzde altmış sekize kadar ulaşacak. iki bin otuz yılına kadar ortak platformda elektrikli ve bağlantılı beş farklı model üretilecek. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Türkiye, Devrim adı verilen ancak çeşitli nedenlerle üretilemeyen bir otomobil modeli ile ilk yerli üretim deneyimini yaşadı. Filmlere de konu olan devrimde amaç, Türkiye şartlarına göre bir otomobil geliştirmekti. Türkiye'nin o zaman tamamı asfalt olmayan yollarında gidebilecek, düşük yakıt tüketimine sahip ve Türk aile tipine uygun olarak beş kişinin rahatça hareket edebileceği bir araçtı. Zaman içerisinde proje rafa kaldırıldı. Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu'nun kısaltması olan TOGG'un da çıkış noktası benzer, Türkiye'nin en büyük ithalat ürünlerinden biri olan otomobili yerli imkanlarla üretmek. Tabii ki yine Türk aile tipine uygun bir otomobil olacak.
Buna ek olarak devrimden farklı olarak ihraç edilebilecek kadar güçlü bir yapıda olması bekleniyor. Yerli otomobilde kullanılacak olan bataryanın avantajları da sosyal medya hesabından paylaşıldı. Paylaşımda, otomobillerin üç yüz ve beş yüz kilometre menzile sahip olacağı ve otuz dakikanın altında yüzde seksene kadar şarj edilebileceği belirtildi. Türkiye'nin yüksek teknolojili ilk yerli otomobilinin üretileceği fabrikanın temeli, on sekiz Temmuz'da Bursa'nın Gemlik ilçesinde atılırken, çalışmalar hızla devam ediyor. Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu, geçen salı günü Çinli batarya üreticisi Farasis ile anlaştıklarını duyurdu. Anlaşmaya göre, yerli girişimin geliştirdiği elektrikli araçlarda kullanılacak lityum ve iyon bataryalarını Farasis tedarik edecek. Bataryamız rakiplerimize göre daha uzun menzil avantajı sağlayacak. Lityum ve iyon bataryamızda enerji ve güç yoğunluğunu optimize eden nikel, manganez ve kobalt oksit katodu kullanılacak. Farasis'in geliştirdiği N M C sekiz yüz on bir kimyası nikel oranı açısından zengindir. Modüllerimizde enerji yoğunluğu yüksek kesecik tipi hücreler kullanılacak. Alüminyum muhafazalı kompakt modüller ile yüksek yapısal dayanım sağlanacak. Otomobillerimiz üç yüz kilometre ve beş yüz kilometre menzile sahip olacak. İleri teknolojik özellikleri ile küresel pazara hitap edecek. Türkiye'nin yerli üretim üssü olmasından memnun musunuz? Dizaynı ve özellikleriyle dikkat çeken yerli otomobili siz nasıl buldunuz? Elektrikli yerli otomobil fiyatı sizce ne kadar olmalı? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yerli ve Milli Projeler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kaliteli ve ilham verici videolar hazırlamak için girdiğim bu macerada, benimle birlikte olmak için kanalıma abone olabilirsin.